İşlem tamam. Matrix ile tek atış. Aferin oğlum Oscar. Aferin sana. Aferin sana evlat. Aferin sana. Çok iyi be. Aferin sana be. Aferin sana Oscar. Evet değerli genç avcı takipçileri. Bugün Eşme domuz avındayız. Gördüğünüz gibi Matrix Kara Yılan genç avcının tüfeği. Bu da Matrix Kara Mamba. Bu da avcı Yunus'un tüfeği. Kara Yılan yaraladı. Kara Mamba işi bitirdi.
O daha zehirli de.
Domuzumuz burada. <laughs>
<laughs>
Güzel iş çıkardık. Herkese rastgele.